Vereceksin. Bu e, kaya resimleri hani Alp
Literatürde direktmen bununla ilgili bir çalışma yok.
biz diyorum bu çalışmayı bir yapalım diyorum yani. Siz bu yani bu basit bir olay değil.
Evet. Tabii çok önemli.
Ben de diyorum ki bu basit olayın olmadığını bizim ilk ispatımız.
Gittiğimiz zaman Orta Asya'ya kadar da bu izleri, benzer figürleri, benzer yapım tekniklerini çok susuz olduğu dönemlerde en azından bir nebze de olsa hayvanları sulamak için, kuşlar için böyle bir iki, bu çok önemli figürlerden birisi. Direktmen bizi Orta Asya'ya götüren bu. Ee, burada nokta vuruş tekniğiyle yapılmış e, kaya resimlerinden birisini görüyorsunuz. Bu demin, e, düz zemin yüzeyin e, ilk önce füzenle çizimi yapılmış. Arkasından nokta vuruş tekniğiyle buradaki oluşum gerçekleştirilmiş. E, burada da e, kaidesi üzerine oturtulmuş, e, emzik kısmı belli olan, kulpu belli olan, kapağı belli olan bir sürahi motifi yer almakta.
Bu yerin özelliği düz kayaların olması, bakir bir alanda düz kayalar üzerinde çok değişik kaya resimlerin bulunması gerçekten araştırılmaya değer bir konu. Bu konunun önemi ülkemiz dışında anlaşılmış birçok Amerika'da, Fransa'da, İspanya'da merkezler kurulmuş kaya resimleri üzerine. Biz de en kısa zamanda bir merkez kurmayı planlıyoruz. Kaya resimleri araştırma merkezi olarak kurmayı planlıyoruz ve Pamukkale Üniversitesi'nde ilkler e, yapılmakta. Bu da başarırsak bir ilk olacak ülkemize katkı açısından.
otuzdan fazla nokta bugüne kadar tespit edilmiş kaya resimlerinin olduğuna yönelik çalışmalar yapılmıştı. Biz Denizli'de de bu kaya resimlerinin olduğunu e, düşünüyorduk. Bu konuda yerel e, tarih araştırmacıları, doğa e, sevenler Ümit Şıracı Bey tarafından bizlere haber verildiği zaman hemen bu bölgeye geldik ve kaya resimlerinin tespitini yaptık. Şu an bulunduğumuz bölgede yaklaşık otuz, otuz üç tane figür tespit ettik. Bu figürlerin her birinin e, ayrı ayrı değeri var ve figürlerin e, milattan önceki çağlardan günümüze yakın bir döneme kadar yapıldığına yönelik de ipuçları var. E, genel şekillere baktığımız zaman şaman motifinin ele alınmış olması, av tafsirinin bulunmuş olması ve damgaların olması, bunların e, ortak özellik olarak bizleri Orta Asya'ya götürdüğü konusunda hemfikiriz. Ayrıyeten kazımalar Osmanlı döneminde de devam edilmiş. Buradaki kazımaların içerisinde sürahi motifi de bulunmakta. Osmanlıca e, yazılara da isimlere de yer verilmiş. Yunan işgali döneminde de e, büyük ihtimal Yunanlıların e, tarafından yapılmış ufak tefek işaretler de, alfabeler de gördük.
Bu yönüyle Denizli bölgesinde daha e, çok sayıda kaya resimlerinin tespit edileceğini de düşünüyoruz. Dünyada kaya resimleriyle ilgili e, hizmet veren çok e, araştırma enstitüleri bulunmakta. Türkiye'de böyle bir araştırma enstitüsünün olması müjdesini de az önce rektör hocamız verdi. Şimdi kaya resimlerini bu bağlamda tam kullanmaya başladık. Çünkü kaya resimlerinin tespitini te, e, net olarak söyleyebildiklerimizden yola çıkarak şunu diyebiliyoruz ki biz bin yetmiş birden önce de buradaydık. Çünkü kaya resimleri e, yüzeylere yazılmış birer mektuptur. Okumasını bilenlere çok şeyler anlatır ve biz bu okumalardan şunu rahatlıkla yapabiliyoruz. Orta Asya'daki gelenek kaya resimlerinin yapıldığı yerlerde devam edilmiş. Hem figür olarak hem damgalar olarak hem de bazı yerlerde yazıtlar olarak karşımıza çıkıyor ki bu yazıtlardaki alfabe de Göktürk alfabesiyle birebir örtüşüyor. E, buranın hani e, büyü ve tılsımla da ilgisi olduğunu gösteren nitelikte noktalar var. Aynı zamanda güneş ve gezegenlerin e, gösterildiğine yönelik yorumlar da var kaya resmi çalışmalarında. Şimdi kaya resimleri alanlarında Osmanlı döneminde de kazımalar devam edilmiş. Bu da Ömer Süleyman, Osmanlıcanın kullanıldığı dönemlerde ismini Ömer Süleyman şeklinde bir kişi buraya kazımış.